Ağıt ve Raks. Nadir Özkul'a. Ben oyumu felakete veriyorum Şeyda. Sana dönük yanımda çengiler mat oluyor. Saadet-zedelerin morga çevirdiği bir dünyada bana alevden kostümlerle dans etmek düşüyor. Ve Şeyda, ben oyumu felakete veriyorum. Yolum uzadıkça kabaran direncimi her düştüğüm yeri öperek bileyliyorum. Kolay gele demek de nereden çıktı Şeydam? Gürbüz doğumlarda bir nice ananın harcandığını, imbatla gelenin kabayelle gittiğini biliyorum. Senin aldanmak dediğin bana merhem oluyor. Gördüm kışı zorlu geçmeyen yılın baharını da. Saksıya dikme gülleri ilk güneşle soluyor. İşte bu kısrak yokuşta çatladı demen için Şeyda, dünyanın tüm düzlüklerine kin besliyorum. Geç bir yol nazlı, güler yüzlü şiirler yazamam ben. Esenlik şölenleri bitti vakti çerağında. Vakti kahırda hüzün fasılları demidir bu dem. Gör ki raks ederek ağlamak da varmış hesapta. Ama ne raksı ne ağıtı, ben Endülüs'ü evetliyorum. Artık bol kahkahalı çok şükürleri bıraktım. Esenlik bildirilerini harcıalem mutlulukları, denizi uslu gösteren kartpostalları yaktım. Fakat Şeydam, bir avuç külü yakamadığım için ben oyumu felakete veriyorum. 1984 Mustafa İslamoğlu.